57. Cabir bin Abdullah Ensar-ı Kiram'ın büyüklerindendir. İkinci Akabe anlaşmasında babasıyla idi. Radiyallahu Teala anhuma. Bedir ve Uhud'da küçük idi. Diğer 18 gazada bulundu. Ömrü sonunda gözlerine perde geldi. Yezid'in kumandasındaki ordu ile İstanbul muhasarasında bulundu. 77 yılında 95 yaşında vefat etti. Medine'de metfun olduğu Mevduatül Ulum 648. sayfede yazılıdır. Koca Mustafa Paşa'nın yaptırdığı cami ve türbe başka cabir için olsa gerektir. 58. Cabir bin Zeyd Basra'da tabiindendir. Alim ve fakih idi. Abdullah İbni Abbas'ın talebesinden idi. 103'te vefat etti. 59. Cafer Tayyar Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem amcası olan Ebu Talib'in oğlu ve Hazret Ali'nin büyük kardeşidir. İman edenlerin 32.'sidir. Habeşe hicret edip Hayber'in fethinde gelmişti. Şam'a yakın Mu'te denilen yerde Hicretin 8. yılı Cemazil Üla ayında Rum ordusuyla harbeden bin askerin kumandanı Zeyd bin Harise şehit olunca yerine emir olmuş sancağı sağ eline alıp hücum etmişti. Sağ eli kesilince sol elini almış, sol eli de kesilince dişiyle tutarak hücum etmiş ve nihayet şehit olmuştur. Vefatında 41 yaşındaydı. O gün 70'ten ziyade yara almıştı. Resulullah'a Cafer Tayyar'a iki kolu yerine iki kanat verilip cennette uçmakta olduğu vahyolundu. Bu müjdeyi eshabı haber verdi. Bunun için Tayyar denildi. 60 Cafer Sadık Babası Muhammed Bakır bin Zeynel Abidindir. On 12 imamın altıncısıdır. Validesi Ebu Bekr Sıddık'ın torunu olan Kasım'ın kızıdır. 83 yılında Medine'de tevellüt, 148 miladi 765'te orada vefat eyledi. Babası ve dedesinin yanındadır. Rahimehumullahü Teala. İlmi ve kemali eşsiz idi i̇mam Azam Ebu Hanife dersine devam ederek arif-i billah oldu. Kimya ilminde zamanının bir tanesiydi. Meşhur kimyager Cabir bunun derslerinde yetişti. İkinci Abbasi halifesi olan Ebu Cafer Mensur kendisine düşman idi. Bir kere öldürtmek istediyse de Teskire-i Evliya'da yazılı kerameti görünce korktu, tövbe etti çok hürmet eder, nasihatlerini dinler oldu. Yedi erkek, üç kız evladı olup, büyük oğlu İsmail, kendisinden önce vefat ettiğinden, yedinci imam, ikinci oğlu Musa Kazım hazretleri olmuştur. Bid'at ehlinden bir kısmı, oğlu İsmail'i ve evladını imam tanıyor. Bunlara İsmailiye denir. Şiilerin çoğu kendilerine Caferi demekte ise de, bu sözleri Ebu Cafer Muhammed Tusi'nin mezhebinde olduklarını bildirmektedir. 61. Cami Molla Abdurrahman bin Ahmet Nurettin Mevlana Camii Hirat'ta Şeyhülislam idi. Alim ve veliyi kamil ve edip ve şair idi. Horasan'da Cam kasabasında 817'de tevellüt, ve 898 miladi 1492'de Hirat'ta vefat etti. Rahimehullahü Teala. Resahat kitabında uzun hal tercümesi vardır. Bahaiddin Buhari Hazretlerinin halifelerinden Sadettiğini Kaşgari meclisinde kemale geldi. Sultanlardan ve hele vezir Ali Şir Nevai'den çok saygı görürdü. Fatih Sultan Muhammed Hazretleri ile de mektuplaşırdı. Fatih'in davetiyle Konya'ya teşrif ettiyse de padişah vefat ettiğinden görüşemediler. Şevahi dünnübüve ve Nefahatül Üns ve Beharistan kitapları tekrar tekrar basılmıştır. Her üçü de Farisidir. Yüze yakın kıymetli eseri çeşitli dillere tercüme edilmiştir. 62. Cami Namıki. Ahmet Ali bin Muhammed Namıki camii evliyanın büyüklerindendir. Şeyhül İslamı mutlak idi. Nefahat kitabının Farisi Hint baskısı 322. sayfasından başlayarak Ahmet Camii'yi uzun anlatmaktadır. Esâb-ı Kiram'dan Cerir bin Abdullah soyundandır. Cerir beyaz, uzun boylu, çok yakışıklıydı. Ömer radıyallahu anhüma, Cerir, bu ümmetin Yusuf'üdür, buyururdu. Ahmet Camii'nin 39 oğlu ve üç kızı vardı. 14 oğlu kalıp, hepsi alim, amil, kamil ve veli-i kamil oldu. Hepsinin kitapları, eserleri vardı. Kendisi ümmiydi okumadı. 22 yaşında tövbe edip 18 yıl tenhada nefsini terbiye ile uğraştı. İlmi ledünniye kavuştu. Bu arada kendisine ilmi zahir de ihsan edildi. İlmi zahirin böyle ihsan olunması eshab-ı kiramdan sonra pek az evliyaya nasip olmuştur. Tevhid, marifet-i ilahiye, siyer, hikmet, tasavvuf, hakikat sırları üzerinde 300'den fazla kitap yazdı. Miftahün Necat adındaki Farisi yazma eseri İstanbul'da Süleymaniye Kütüphanesi Esad Efendi kısmında 1728 numarada vardır. Bunu 522'de yazmıştı. 441'de tevellüt ve 536 miladi 1142'de vefat eyledi. Siracüs Sair'in kitabında kendi hayatını anlatmakta, Hak verdiği nimetleri saymaktadır. Bu kitabını 62 yaşında yazmış idi. O zamana kadar 180 bin kâfirin, imana gelmesine, tövbe etmelerine sebep olmuştur. Oğlu Zahireddin Rumuzu Hakayık kitabında diyor ki: Babam Ahmet hayatı müddetince 600 bin kişinin tövbe etmesine sebep oldu. Uzun zaman Hirat'ta Abdullahi Ensari hanesinde kalarak neşri hakayık eyledi. 63. Cengiz Han. Cengiz veya Timoçin denir. Türk değildir. Moğol olduğu bütün dillerdeki tarihlerde yazılıdır en büyük ve en zalim Moğol hükümdarıydı. idi. Kafir idi. İslam düşmanı idi. 551 miladi 1155'te tevellüt, 624 miladi 1227'de vefat etti. Büyük tarihçi Şemseddin Sami Bey Kamusül Alam'da diyor ki: Cengiz dünyanın en büyük cihangirlerinden ve en meşhur zalim ve kan dökücülerindendir Moğol'dur İslamiyete çok zararı dokunmuş olan bu adam bir kabile reisiyken 599 miladi 1202'de Karakurum'da Moğol ve Tatar hanlarının başı yani Hakanı oldu Cahil ve vahşi Moğollardan ve Tatarlardan büyük bir ordu daha doğrusu yağmacılar güruhu toplayıp Doğu Türkistan'ı ve Çin'i aldı. 616 Miladi 1219'da Sultan Muhammed Harezm Şah'ın memleketine saldırdı. Horasan, Kandihar, Mültan gibi medeniyet merkezlerini yaktı, yıktı. Milyonlarca Müslümanı öldürdü. Çoğunu camilerde kılınçtan geçirdi. Kendi askerlerinden de yüzbinlerce telef oldu. Buhara, Semerkant, Hirat gibi ilm kaynağı büyük şehirleri harabeye çevirdi. Kadınlarını esir diye askerine dağıttı. Çok çirkin şeyler yaptılar. İslam medeniyetine yerine getirilemeyecek darbeler indirdi. Kafkasya'ya, Rusya'ya, Anadolu'ya yayıldı. 621 miladi 1224'te kara kuruma çekildi. Suçsuzların Kadın ve çocukların kanlarını dökmek en büyük zevki ve eğlencesiydi. Askerleri de keyfi için adam öldürürlerdi. Girdiği şehirlerdeki sivil halkın hepsinin öldürülmesini emrederdi. 600 senede nice emeklerle elde edilmiş, hatta İslamiyet'ten önce de yapılmış nice medeniyet eserlerini, kütüphaneleri, mektepleri, rasathaneleri Kıymetli kitapları, tarihin önemli kaynaklarını ve yok etti. İslam alimlerinin birçok eserlerinin bugün elde bulunamaması, başlıca Cengiz'le torunlarının ve bunların emriyle saldıran vahşi Moğol yağmacılarının yaptıkları tahriplerin neticesidir. Taşkınlık ve azgınlık zamanı kısa sürdüyse de, yıktığı medeniyetler bir daha eski halini bulamamıştır mirat kainatta bütün dünyaca tanınan ve güvenilen büyük alim İmam-ı Suyuti'nin Tarihül Hulefa kitabından alarak diyor ki: Cengiz Moğol idi. Dilleri Hint diliyle karışık idi. Yani Türkçe bilmezlerdi. Hiçbir bakımdan Türklükle ilgileri yoktu. Hatta Türklerle harp ettiler. Çok zarar yaptılar. Çin çöllerinde yaşarlardı şehir hatta köy bile kuramamışlardı. Şehirlere saldırdılar. Yağmacılıkla geçinirlerdi. Kan dökmeyi, kötülük yapmayı severlerdi. Baskınlarında ok kullanırlardı. Kadınları da harp ederdi. Hepsi kafir ve azılı İslam ve medeniyet düşmanıydılar. Güneşe tapınırlardı. Hiçbir kötülük onlarca haram ve yasak değildi. Çokları insan eti de yerlerdi askerlerinde nikah ve aile duygusu olmayıp bir kadını nice erkek kullanırdı. Çok aldatıcı, pek can yakıcıydılar. Şehirleri yakar, yıkarlar, çoluk çocuk, kadın ihtiyar demeyip kendilerinden olmayan her insanı öldürürlerdi. Moğol padişahı Hanın kadını Cengiz'in halasıydı. Düş ölünce oğlu olmadığı için Cengiz bunun yerine geçti. Çin'in her yerini alıp Hakan oldu. 616 miladi 1212'de Türkistan'a saldırdı. Çok Türk öldürdü. Cengiz'in vahşi, barbar bir kavimden türediğini, her yeri yakıp yıktığını tarihler bildiriyor. Teşkilatlı, eğitimli bir ordusu olmadığı, asker değil, canavar güruhu oldukları meydandadır. Şehirleri yıkarak, Masum insanları kana bulayarak yıldırım hızıyla saldırmaya cengaverlik demek, barbarlarda disiplin aramak ve hele 20. asırda meydana çıkan stratejik bilgileri Cengiz'e ve onun çapulcu sürüsüne mal etmeye kalkışmak tarih kitaplarına uygun değildir. Cevdet Paşa Tarihi Hulefada diyor ki: Cengiz Han 700 bin süvarisiyle Harzemşah üzerine yürüdü. Cengiz'in süvarilerini zamanımızdaki talimli süvariye benzetmek doğru değildir. Evet, şimdi yüz bin süvariyi sevk etmek mümkün değildir. Onun süvarileri kendi çadırları ile ve hayvanları ile, kadınları ile bir ordu gibi giderdi. Hayvanlarının etleri ve sütleriyle beslenirlerdi. Hayvanları da yerleri eşip ot kökleri yerlerdi. Silahlarını kendileri yapar eğerlerini kendileri dikerlerdi. Sanat bölükleri, idare, kumanda teşkilatları yoktu. İl ve aşiret beyleri ve kabile hanları kendilerini idare ederdi. Cengiz Han'ın bu işlerden haberi olmazdı. 64. Cevdet Paşa 1238'de Lofça'da tevellüt, 1312, miladi 1894'te İstanbul'da vefat etti. Arabi, Farisi ve Türkçe kitapları çoktur. Babasının adı İsmail'dir. Osmanlı vezirlerinden idi. Alim, fadıl, edip ve tarihçiydi. Türkçe 12 cilt Tarihi Osmani kitabı çok kıymetlidir. Sultan Aziz Han zamanında Allahü Teala'nın emirlerini kanun şekline sokmak için kurulan Mecelle Komisyonu'nun reisiydi. Mecelle çok kıymetli bir kitaptır. Adem Aleyhisselam'dan Fatih Sultan Muhammed zamanına kadar yani 843 Hicri yılına kadar olan peygamberlerin ve halifelerin ve alimlerin vak'a ve hayatlarını anlatan kısa sembiya Enbiya tarihi 12 cüz olup açık Türkçe ile yazılmıştır. 1331 baskısı çok güzeldir. Latin harfi ile basılanlarda yanlışlar görülmektedir. Malumatın Nafia risalesi çok kıymetli din bilgilerini havi olup 1983'te İstanbul'da basılan Faideli Bilgiler kitabında hepsi mevcuttur. Tam İlmihal Saadet Ebediyye kitabında mecelle hakkında geniş bilgi vardır. 65. Cihan Şah Kara Koyunlu hükümetinin üçüncü hükümdarıdır. 842'de tahta çıkıp İran'ın bir kısmını ele geçirdi. Ak Koyunlu devletine harp ilan ettiyse de Uzun Hasan tarafından 872 miladi 1467'de öldürüldü. 66. Cüneyd-i Bağdadi Babası Muhammed Camcı idi. Evliyanın büyüklerindendir. 207'de Nihavend'de tevellüt, 298. Miladi 911'de Bağdat'ta vefat etti. Süfyan-ı Sevri'nin derslerinde yetişti. Dayısı Sırri Sekati'den tasavvufu aldı. Binlerle veli yetiştirdi asrının kutbu idi. Otuz kere yaya hacca gitti. Kerametleri, nasihatleri ve hakikatten sözleri çoktur. Hocasının yanındadır. Şükür demek Allahü Teala'nın verdiği nimeti ona karşı isyanda kullanmamak demektir. Derdi. Şebli dedi ki Allahü Teala kıyamette cennete veya cehenneme gitmek arasında beni serbest bıraksa cehenneme gitmeyi isterim çünkü cennete girmek benim arzumdur cehenneme sokmak onun muradıdır dostun arzusunu bırakıp kendi dilediğini yapan kimsenin seviyorum demesi doğru olmaz bu sözü Cüneyt işitince şebli çocukça konuşmuş Rabbim beni serbest bıraksa bir dilekte bulunmam kulun dilemesi olmaz dilediğin yere giderim, senin dilediğini yaparım derim, buyurdu. Cüneyd'e biri gelip, bir dakika benimle ol, sana bir şey söyleyeceğim dedik de, ey arslanım, benden öyle bir şey istedin ki, ben senelerce onu aramaktayım. Bir an Rabbimle olmak için, yıllarca uğraşıyorum, olamıyorum. Şimdi nasıl seninle olabilirim? buyurdu.